Real Market işçileri olarak haksızlığa, hukuksuzluğa karşı direniyoruz. Almamız gereken, yasal olan kıdem tazminatımızı almamız için bir mücadele sürdürüyoruz. Her türlü baskıya, yıldırma politikalarına rağmen, gözaltılarına rağmen, nezarette kalmamıza rağmen, açılan davalara rağmen bu kararlı direniş 36 aydır kararlılıkla sürüyor. Benim şurada bir öz eleştirim olacak. Burada güzel kelimeler kullanıyoruz Kenan Budak'ın karşısında, DİSK'in kurucu önderlerinin karşısında. Hangisinin anmasına gitsek çok güzel cümleler kuruyoruz. Direnişlerdeyiz diyoruz. Direnişleri destekliyoruz diyoruz. Örgütlenme çalışmalarında bulunuyoruz diyoruz. Ama her nedense biz bu 36 aydır bu dayanışmayı, bu kaynaşmayı, çözüm sürecine giden bu yolu biz bir türlü göremedik. Bu konuda bir eleştiride bulunmak istiyorum. Daha dikkatli olacağımıza, DİSK'in başkanlarının bu konuda daha temkinli olacağına inanıyorum. Çünkü az önce de siyasi anlamda bir takım mesajlar verildi. Nelerden geçtiğimiz, elimizden nelerin alınmaya çalışıldığıyla alakalı çok çarpıcı tespitler yapıldı. Bunun önüne geçmek için önümüzde var olan o kıdem tazminatımızı da almaya yönelik çalışmalar yapılıyorken bu anlamda bizim daha çok birbirimize kenetlenmemiz lazım. Sadece real işçilerin hakları değil, sadece makro işçilerinin, TÜVTÜRK, UZEL ve Türkiye'de direnen birçok işçinin hakları da gasp edilmesin diye, yeni hakların gaspı olmasın diye de biz mücadelemizi kararlılıkla sürdürüyoruz. Varsın olsun 3 yıl 5 yıl sonra kazanalım. Hiç önemli değil. Ama bu direniş, dayanışma, DİSK'in gücü artık şu sarı sendikacıların, CIA tarafından kurdurulan sarı sendikacıların Türkiye üzerindeki hakimiyetini bitirmek için birlikte el verelim, birlikte bu mücadeleleri zafere taşıyalım diyorum. Sarı sendikacılık değil, devrimci sendikacılık kazanacak. Biz buna inanıyoruz. Sadece destek bekliyoruz, sadece dayanışma bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, Real Market Direniş takipçilerine teşekkür ediyoruz.
Direne, direne kazanacağız! Direne, direne kazanacağız!